Merhaba arkadaşlar. Sizinle bu videomda şu soruyu çözmek istiyorum. 8. sınıflarda ondalık gösterimle ilgili bir soru. Arkadaşlar biz ondalık gösterimlerde çözümleme yaparken nasıl yapıyoruz? Şimdi burada bizim 10 üzeri 1 var. 10 üzeri 1 var. Bunun katsayısı ne? 1. Sonra bundan sonra ne olması gerekiyor? 10 üzeri 0 olması lazım. Çünkü 1, 0, eksi 1 diye üstleri gidecek. Ama o yok. Onun o zaman katsayısı 0 diye aldım. Şimdi ben bu sayıyı yazmaya başlıyorum. 1, 0 katsayısını yazdım. Virgül. Sonra 10 üzeri eksi 1'in katsayısı 1, 1, 1, 1 diyerek sonsuza kadar gidiyor. Sonra L'yi yazmaya çalışalım. 10 üzeri 1 var burada. Katsayısı ne? 8. Sonra 10 üzeri 0 var. Katsayısı ne? 8. Virgül. Sonra artık yine katsayıları 8, 8, 8, 8 diyerek sonsuza kadar gidiyor. Benden bunun toplamasını istiyor. Toplayalım şimdi. Toplamaya başladım. K artı L eşittir dedim. Topladığımda hep burası ne gelecek? 9, 9, 9 diye virgülden sonraki kısım demek ki devam ediyormuş. Burayı topladım 8, 8 bir daha 9. Arkadaşlar önceki videolarımı izlerseniz ben bununla ilgili bir açıklama yapmıştım. Sadece 9 devrediyorsa ben bu sayıyı şu şekilde yazabilirim. 98,9 devrediyor. Sadece 9 devrediyorsa hemen 9'un solundaki sayıyı bir arttırmanız yeterli. Yani bunun cevabı 99'dur diyebiliriz. İsterseniz devirli ondalıklı sayıların açılımından da sonuca ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.